Dağınıklığın içinde kaybolan o gömleği ararken ne kadar zaman kaybettiğinizi hiç düşündünüz mü? Ya da dolabınızı açıp dolup taşmasına rağmen ne giyeceğinizi bilemediğiniz kaç sefer oldu? Ne hissettiğinizi çok iyi anlıyorum. Size gardırobunuzu tamamen değiştirebilecek, sadece otuz dakika süren basit bir yöntem olduğunu söylesem. Neredeyse kimsenin size bahsetmediği, ancak rutininizi sonsuza dek değiştirebilecek bir yöntem. İmkansız görünebilir, ancak size bunun imkansız olmadığını kanıtlayacağım. Sorun sahip olduğunuz kıyafetlerin miktarı değil, nasıl organize edildiğidir. Ve en kötü yanı, dağınık bir gardırop sadece zamanınızı boşa harcamakla kalmaz. Aynı zamanda sizi strese sokar, zaten sahip olduğunuz kıyafetleri almanıza neden olur ve hatta en sevdiğiniz kıyafetleri mahveder. Ama bugün bunlar sona eriyor. Bu videoda gardırobunuzu sadece otuz dakikada zahmetsizce düzenleyebileceğiniz kadar pratik bir şekilde adım adım düzenlemenizi sağlayacak eksiksiz bir rehber göstereceğim. Dahası da var, sonunda sizi şaşırtacak bir sır paylaşacağım. O yüzden sonuna kadar benimle kalın çünkü bu videonun her dakikası buna değecek. İpucu bir. Dolaptaki her şeyi bir kerede çıkarın. Yapmanız gereken ilk şey ve birçok kişinin atladığı şey dolabınızdaki her şeyi çıkarmaktır. Evet, her şeyi. Kulağa korkutucu geldiğini biliyorum ama inanın bana, bu yöntemi işe yarayan sır bu. Kıyafetlerinizi orada bırakıp azar azar düzenlemeye çalıştığınızda neye sahip olduğunuzu asla tam olarak anlayamazsınız. Tekrar eden parçaları fark etmezsiniz, arkada unutulan o parçayı görmezsiniz ve sonunda yarıda bırakırsınız. Bu yüzden kesintisiz en az otuz dakikanızın olduğu bir saat seçin. Sabahın erken saatleri, öğle yemeğinden sonra veya hatta öğleden sonra geç saatler olabilir. Önemli olan bunu gerçekten yapmaya istekli olmanız. Her şeyi, kesinlikle her şeyi alın ve yatağa veya büyük bir sandalyeye koyun. Evet, bir kıyafet daha olacak ve evet, miktarı sizi şaşırtacak. Ama inanın bana, bu his önemlidir çünkü dağınıklığın geri dönmesine izin vermemeniz için sizi motive edecek olan budur. Her şeyi böyle dağınık görünce sorunun büyüklüğünü sonunda anlıyorsunuz. Ve daha da iyisi ne biliyor musunuz? Hatta sahip olduğunuzu bile hatırlamadığınız parçaları yeniden keşfedeceksiniz. Sakladığınız o güzel bluz, kaybettiğinizi sandığınız o pantolon, satın alıp hiç giymediğiniz o elbise. Kıyafetleri çıkarırken rafları ve çekmecelerin nemli bir bezle hemen temizleyin. Birikmiş tozu varlığından bile haberdar olmadığınız o lekeleri temizlemek için fırsatı değerlendirin. Bu, her şeyi taze ve düzenli kıyafetlerinizi almaya hazır hale getirecektir. Ve bu adımı aceleye getirmeyin. Çünkü bu her şeyin temelidir. Acele ederseniz sonuç aynı olmayacaktır.
Derin bir nefes alın, sevdiğiniz bir müziği açın ve bunu sakin bir şekilde yapın. Gelecekte sizi saatlerce stresten kurtaracak olan şeyin hayatınızdan yalnızca otuz dakika olduğunu unutmayın. İpucu iki. Giysileri üç iyi tanımlanmış gruba ayırın. Artık her şey önünüze serili olduğuna göre karar verme zamanı. Ve bu, insanları en çok korkutan kısım ama size bunu acı çekmeden yapmanın basit bir yolunu öğreteceğim. Üç tane çok net grup oluşturacaksınız. Giydiğiniz ve sevdiğiniz kıyafetler grubu, bağışlayabileceğiniz veya satabileceğiniz kıyafetler grubu ve hakkında emin olmadığınız kıyafetler grubu. Evet, emin olmayanlar grubu var ve bu çok önemli. Her parçayı alıp kendinize üç dürüst soru sorarak başlayın. İlk olarak, bunu son altı ayda giydim mi? İkinci olarak, bunu giydiğimde kendimi iyi hissediyor muyum? Üçüncü olarak, bu giysi iyi durumda mı? Üç sorunun da cevabı evet ise sakla grubuna gider. En az iki soruya hayır cevabı verdiyseniz, bağışla veya sat grubuna gider. Emin değilseniz üçüncü gruba koyun. Ama dikkatli olun, kendinize karşı dürüst olun. Üç yıldır kilo vermeyi umarak sakladığınız ama bir türlü giyemediğiniz o bluzun yer kaplamasına gerek yok. Her zaman tamir edeceğim deyip de bir türlü giyemediğiniz o lekeli pantolonu atabilirsiniz. Bir daha asla giymeyeceğiniz o modası geçmiş paltoyu da bağışlayabilirsiniz. Ve eşyalarınızdan kurtulduğunuz için kendinizi suçlu hissetmeyin. İsraf etmiyorsunuz. Gerçekten önemli olan şeyler için yer açıyorsunuz. Ayrıca iyi durumdaki kıyafetleri bağışladığınızda başkalarına yardım etmiş oluyorsunuz. Bu hem sizin hem de bağışladığınız kişi için iyi bir cömertliktir. Emin olmayanlar grubuna en fazla beş eşya koyun. Bundan fazlasını koyarsanız kendinize karşı dürüst olmuyorsunuz demektir. Emin olmadığınız bu eşyaları üç ay boyunca ayrı bir kutuda saklayın. Bu süre zarfında hiçbirini aramadıysanız aslında onlara ihtiyacınız yok demektir ve onları da bağışlayabilirsiniz. Bu numara son dakikada zor kararlar alma baskısını ortadan kaldırdığı gibi kullanmadığınız şeyleri biriktirmenizi de önlediği için işe yarıyor. İpucu üç. Çekmecelere göre değil, kategorilere göre düzenleyin. Bu, insanların yaptığı en yaygın hatalardan biridir ve nihai sonuçta tüm farkı yaratır. Çoğu insan gardıroplarını çekmeceleri ve rafları düşünerek düzenler. Her türlü kıyafeti her yere koyar. Ancak sır kategoriye göre düzenlemektir. Bu ne anlama geliyor? Tüm bluzları bir yerde, tüm pantolonları başka bir yerde, tüm elbiseleri bir arada vibet gruplayacağınız anlamına gelir. Basit görünür ancak günlük yaşamda büyük bir fark yaratır. Kategoriye göre düzenlediğinizde her tür kıyafetin nerede olduğunu her zaman bilirsiniz.
Bir daha asla o belirli bluzu aramak için tüm gardırobu altüst etmenize gerek kalmaz. Çünkü tüm bluzların tam olarak nerede olduğunu bilirsiniz. Kıyafetlerinizi gruplara ayırarak başlayın. Bluzlar ve tişörtler, pantolonlar ve etekler, elbiseler, paltolar ve sweatshirtler, iç çamaşırları, pijamalar ve eğer giyiyorsanız spor kıyafetleri. Kategorilere ayırdıktan sonra her biri için belirli bir alan tanımlayacaksınız. En sık giydiğiniz kıyafetler göz hizasında kolayca ulaşılabilecek şekilde olmalıdır. Özel günler veya diğer mevsimler için kıyafetler üst veya alt raflarda saklanabilir. Her kategorinin içinde renklere göre bile düzenleyebilirsiniz. Bu, her şeyin güzel görünmesini sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda ne giyeceğinize karar vermeyi de büyük ölçüde kolaylaştırır. Gardırobunuzu açtığınızda bir renk gradyanı görüyorsunuz. Kendi gardırobunuz olduğuna inanmak zor. Her şeyin aynı kalması için uyumlu askılar kullanın. Pahalı askılar olmaları gerekmez. Basit plastik veya kadife olanlar da iş görür, ancak hepsinin aynı olması görünümü tamamen değiştirir. Bluzları, gömlekleri, elbiseleri ve paltoları asın. Sahip olduğunuz alana bağlı olarak pantolonları katlayabilir veya asabilirsiniz. İç çamaşırları, çoraplar ve pijamalar en iyi çekmecelerde katlanır. Bu ipuçlarını beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videoları kaçırmazsınız. Ayrıca nereden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Kanalı takip edenlerin nerede olduğunu bilmek çok hoşuma gidiyor. Bu, size kaliteli içerik sunmaya devam etmemde bana çok yardımcı oluyor. Şimdi devam edelim. İpucu dört. Yer kazanmak için kıyafetlerinizi doğru şekilde katlayın. Birçok kişi bunu bilmez ama kıyafetleri katlamanın hem yerden tasarruf sağlayan hem de aradığınızı bulmanızı kolaylaştıran doğru bir yolu var. İşin sırrı üst üste koymak yerine dikey olarak katlamak. Kıyafetleri üst üste koyduğunuzda alttakini aramakla zaman kaybedersiniz, tek bir parça elde etmek için her şeyi karıştırırsınız ve hatta üsttekilerin ağırlığıyla alttakini karıştırırsınız. Dikey olarak katladığınızda bir klasördeki dosyalar gibi tüm parçaları aynı anda görebilirsiniz. Bu devrim niteliğinde. Bunu yapmak için çekmecenin boyutuna bağlı olarak kıyafeti uzunlamasına üçte bir oranında katlayın, ardından enine ikiye veya üçte bir oranında katlayın. Önemli olan kıyafetin kendi başına dik durabilmesi. İlk başta karmaşık görünüyor ama iki üç kere yaptıktan sonra alışıyorsunuz ve otomatik hale geliyor. Bu yöntem özellikle tişörtler, kısa kollu gömlekler, şortlar, spor kıyafetleri ve pijamalar için işe yarıyor.
Pantolonlar ve kalın kazaklar için dik tutma prensibini koruyarak biraz farklı bir katlama yapabilirsiniz. Ve çok az kişinin bildiği önemli bir püf noktası daha var. Katlarken kırışıklıkları gidermek için giysiyi ellerinizle iyice düzeltin. Bu, daha sonra ütülemenize gerek kalmamasını sağlar. Doğru şekilde katlarsanız çoğu günlük giysinin ütülenmesine bile gerek kalmaz. Ve çekmeceye koyduğunuzda yeni veya yeni yıkanmış giysileri her zaman arkaya yerleştirin. Bu şekilde önce öndekileri kullanır ve tüm giysilerin kullanıldığından emin olur, böylece birinin unutulmasını önlersiniz. Bu katlama yöntemiyle aynı alana çok daha fazla giysi sığdırabileceğinizi göreceksiniz. Sadece doğru şekilde katlamayı bilmediğimiz için ne kadar çok yer israf ettiğimize şaşıracaksınız. Ve yerden tasarruf etmenin yanı sıra giysileriniz kırışmayacağı veya deforme olmayacağı için çok daha uzun süre dayanacaktır. İpucu beş. Basit ayırıcılar ve düzenleyiciler kullanın. Pahalı ve gösterişli düzenleyicilere bir servet harcamanıza gerek yok. Muhtemelen evinizde zaten bulunan veya çok ucuza satın alabileceğiniz basit şeylerle her şeyi mükemmel bir şekilde düzenli tutabilirsiniz. İşin sırrı büyük alanları daha küçük alanlara bölmektir. Ayırıcısı olmayan devasa bir çekmeceniz olduğunda her şey hızla darmadağınık olur. Ancak ayırıcılar eklediğinizde her şeyin bir yeri olur ve düzenli kalmak çok daha kolay olur. İç çamaşırları ve çoraplar için boş ayakkabı kutularını ayırıcı olarak kullanabilirsiniz. Doğru yükseklikte kesip çekmecenin içine yerleştirin. Her eşya türü ayrı bir kutudadır. Külotlar bir alana, sutyenler başka bir alana, çoraplar başka bir alana. Her şey düzgünce ayrılmış ve bulması kolaydır. Ev eşyası mağazalarında satılan kumaş düzenleyicileri de kullanabilirsiniz. Ucuzdurlar ve çok işe yararlar. El işlerinden hoşlanıyorsanız, karton kutular ve kumaşlarla kendi düzenleyicilerinizi bile yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi güzel ve kişiselleştirilmiş görünürler. Askılar için basit bir yöntem, en sık kullandığınız kıyafetlerin askılarına renkli bir kurdele bağlamaktır. Ne? Bu şekilde favorilerinizi kolayca belirleyebilir ve aramaktan tasarruf edebilirsiniz. Bir diğer fikir de eşarpları, kemerleri ve küçük çantaları asmak için duş perdesi halkaları kullanmaktır. Halkayı askıya takın ve aksesuarları içinden geçirin. Bu sayede az yer kaplar ve her şey görünür kalır. Ulaşılması zor yüksek raflarınız varsa, etiketli şeffaf plastik veya kumaş kutular kullanın. Böylece kontrol etmek için yukarı çıkmanıza gerek kalmadan orada ne olduğunu bilirsiniz. Yılda sadece birkaç kez giydiğiniz diğer mevsimlerden veya özel günlerde kullandığınız kıyafetleri bu kutulara koyun. Önemli olan her şeyin belirli bir yerinin olmasıdır.
Her şeyin bir yeri olduğunda, her şeyi düzenli tutmak çok daha kolay olur çünkü nereye koyacağınızı her zaman bilirsiniz. İpucu altı. Stilinizi temizleyin ve işlevsel bir gardırop oluşturun. Artık her şeyi organize ettiğinize göre gerçek stilinizi düşünme zamanı. Ve modadan bahsetmiyorum, gerçek hayatınıza neyin uygun olduğundan bahsediyorum. Genellikle dolu bir gardırobumuz olur ama giyecek hiçbir şeyimiz olmaz, biliyor musunuz? Çünkü birbirine uymayan veya günlük hayatımıza uygun olmayan parçalar satın alırız. İşlevsel bir gardırobun sırrı, birbiriyle uyumlu çok yönlü parçalara sahip olmaktır. Saklamaya karar verdiğiniz kıyafetlere bakın ve düşünün. Bu parçalar birbirine uyuyor mu? Onlarla en az beş farklı görünüm yaratabilir miyim? Cevap hayırsa, belki de bazı seçenekleri yeniden düşünmeniz gerekir. İdeal olarak her türlü kombin için temel oluşturacak nötr renklerde temel parçalara sahip olmalısınız. Sade bluzlar, iyi oturan pantolonlar, çok yönlü bir etek, sade bir elbise. Bunlar en sık giyeceğiniz ve gardırobunuzun temelini oluşturan parçalardır. Ardından görünümünüzü canlandırmak için daha renkli veya desenli parçalara sahip olabilirsiniz. Ancak temel nötr ve kombinlemesi kolay olmalıdır. Ayrıca gerçek yaşam tarzınızı da düşünün. Evden çalışıyorsanız yer kaplayan on tane resmi kıyafet giymenin bir anlamı yok. Topuklu ayakkabı giymeyi sevmiyorsanız on beş çift topuklu ayakkabıya ihtiyacınız yok. Kim olduğunuz ve gerçekte ne giydiğiniz konusunda dürüst olun. Bir diğer önemli şey de kıyafet bedeniniz. Artık üzerinize olmayan kıyafetleriniz varsa, ister beden değiştirdiğiniz için, ister eski ve şekli bozulduğu için olsun, onları tutmanın bir anlamı yok. Şu anda sizi güzel ve rahat hissettiren kıyafetleri giymeyi hak ediyorsunuz. İki yıl sonra tekrar üzerinize olabilecekleri için değil. Ve yeni kıyafetler alırken önceden düşünün, bu sahip olduklarımla uyuşuyor mu? Bunu gerçekten giyecek miyim? Nerede giyeceğim? Bu sorulara net bir şekilde cevap veremiyorsanız, muhtemelen onları almamalısınız. Bu şekilde yalnızca yer kaplayacak daha fazla eşya biriktirmekten kaçınırsınız. İpucu yedi. Azar azar organize olma alışkanlığı edinin. Her şeyi toplamayı bitirdiğinizde organizasyon bitmez. Aslında bu sadece başlangıç. Gardırobunuzu her zaman düzenli tutmanın gerçek sırrı basit günlük alışkanlıklar oluşturmaktır. Ve size bunu çok fazla çaba harcamadan nasıl yapacağınızı öğreteceğim. İlk alışkanlık, askıdan veya çekmeceden kıyafet çıkardığınızda çıkarır çıkarmaz doğru yerlerine koyun. Çok açık gibi görünse de kıyafetleri sandalyelerde veya yatakta ne sıklıkla ortalıkta bıraktığımıza şaşırırsınız.
Kıyafetler temizse ve şimdi giymeyecekseniz kaldırın. Kirliyseler doğrudan çamaşır sepetine giderler. Yarım yamalak iş yok, erteleme yok. İkinci alışkanlık. Gardırobunuza genel bir bakış atmak için haftada bir beş dakika ayırın. Yerinde olmayan şeyleri toplamak, eğri büğrü bir eşyayı katlamak, bir rafı yeniden düzenlemek için sadece beş dakika ayırın. Bu, dağınıklığın birikmesini önler. Üçüncü alışkanlık, yeni bir eşya aldığınızda eskisini bağışlayın veya atın. Bu altın kuraldır. Bunu yapmazsanız gardırobunuz tekrar dolar ve aynı ikilemle karşı karşıya kalırsınız. Kural basit, biri girer, biri çıkar. Bu şekilde kıyafet miktarını her zaman kontrol altında tutarsınız. Dördüncü alışkanlık, çamaşır yıkarken mini bir inceleme yapma fırsatını değerlendirin. Saklamaya değmeyecek lekeli bir şey olup olmadığını veya uzun zamandır giymediğiniz bir şey olup olmadığını kontrol edin. Bu küçük, sürekli ayarlamalar her şeyi değiştirir. Ve zaman zaman yeniden düzenlemekten korkmayın. Örneğin, her mevsim değişikliğinde küçük bir yeniden düzenleme yapabilir, yazlık kıyafetleri kışlık kıyafetlerle veya tam tersini yapabilirsiniz. Bu, gardırobunuzun her zaman güncel ve işlevsel olmasını sağlar. Unutmayın ki düzenleme mükemmellikle ilgili değildir. Her zaman dergilere layık bir gardırobunuz olması gerekmez. Önemli olan sizin için işe yaraması, eşyaları kolayca bulabilmeniz ve her gün açtığınızda kendinizi iyi hissetmenizdir. İpucu sekiz. Mevcut alanın her santimini en iyi şekilde değerlendirin. Şimdi birçok kişinin unuttuğu bir şeyden bahsedelim. Görünüşte işe yaramaz olan ama aslında çok fark yaratabilecek alanları en iyi şekilde değerlendirmek. Her gardıropta doğru düzgün kullanmadığımız köşeler ve çatlaklar vardır ve daha fazla alan kazanmanın sırrı da burada yatar. İlk olarak gardırop kapaklarınıza bakın. Bu alan boşa harcanıyor. Çantalarınızı, kemerlerinizi, eşarplarınızı ve hatta pijamalarınızı asmak için kapakların iç tarafına kancalar takabilirsiniz. Ucuz ve kurulumu kolay kapak düzenleyicileri mevcuttur. Bunları asmanız yeterli ve yeni bir alan kazanmış olursunuz. İkinci olarak gardırobunuzun alt kısmını kullanın. Gardırobunuzun altında boş alan varsa oraya düzenleme kutuları koyun. Ayakkabılarınızı, yedek yatak takımlarınızı veya diğer mevsimlerden kalma kıyafetlerinizi saklayabilirsiniz. Ancak o alanı boş bırakmayın veya etrafa dağınık şeyler atmayın. Çünkü bu kolayca dağınıklığa yol açabilir. Üçüncü olarak üst raf ile gardırobun üst kısmı arasında yer varsa başka bir raf ekleyin veya bu alanı bavul veya ekstra battaniye gibi nadiren kullandığınız eşyaları saklamak için kullanın. Dördüncü olarak çift veya üçlü askı kullanmayı düşünün. Bunlar tek bir askı alanına birden fazla eşya asmanızı sağlayan çok katlı askılardır.
Özellikle küçük gardıroplarda yerden tasarruf etmek için oldukça işe yararlar. Ve çok iyi işe yarayan başka bir yöntem daha var. Hacimli, mevsim dışı kıyafetler için vakumlu torbalar kullanın. Yorganlar, kalın kışlık paltolar, battaniyeler, bunların hepsi vakumlanabilir ve çok daha az yer kaplar. Sadece bir elektrikli süpürgeyle içindeki havayı alın ve saklayın. Tekrar kullanmanız gerektiğinde açın ve kıyafetlerin hacmini geri kazanmasını bekleyin. Ayrıca gardırobun iç kısımlarından da yararlanın. Daha fazla eşya asmak için kancalar veya ekstra çubuklar ekleyebilirsiniz. Kullandığınız her köşe, her gün giydiğiniz kıyafetler için daha fazla boş alan demektir. Ve yaratıcı olmaktan korkmayın. Bazen ekstra bir raf veya ilave bir askı çubuğu gibi basit bir çözüm büyük bir sorunu çözebilir. Devam etmeden önce size kısaca bir şey söyleyeyim. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, kolay ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Şimdi videoya devam edelim. İpucu dokuz, basit bir kıyafet rotasyon sistemi uygulayın. Kimsenin size söylemediği sırlardan biri, tüm kıyafetlerinizin her zaman elinizin altında olmasına gerek olmadığıdır. Aksine, çok fazla görünür seçeneğiniz olduğunda ne giyeceğinize karar vermek zorlaşır. Çözüm, bir rotasyon sistemi oluşturmaktır. Sistem şöyle işler. Kıyafetlerinizi mevsime göre ayırır ve gardırobunuzda yalnızca içinde bulunduğunuz mevsimin kıyafetlerini tutarsınız. Diğer mevsimlerin kıyafetleri başka bir yerde saklanır. Gardırobun üstündeki bir kutuda, yatağın altında veya başka bir odadaki bir dolapta olabilir. Önemli olan gardıropta ana alanı kaplamamalarıdır. Mevsim değiştiğinde değişimi siz yaparsınız. Geçen sezonun kıyafetlerini çıkarın, her şeyi yıkayın, düzgünce katlayın ve kaldırın. Sonra yeni sezonun kıyafetlerini alın, kaldırılmış olsalar bile, çünkü bazen o küf kokusu olur. Onları da yıkayın ve gardıroba yerleştirin. Tüm bu süreç yaklaşık bir saat sürer ve bunu yılda yalnızca dört kez yaparsınız. Her zaman düzenli ve işlevsel bir gardıroba sahip olmak karşılığında çok az bir zaman. Bu rotasyonu yaptığınızda kıyafetlerinizi gözden geçirme fırsatını yakalayın. Eğer bir kıyafetinizi bütün bir sezon boyunca giymediyseniz, bu ondan kurtulabileceğinizin bir işaretidir. Kullanmadığınız bir şeyi bir yıl daha tutmanın bir anlamı yok. Ve bu sistemin bir başka büyük faydası daha var. Her mevsim değişiminde kıyafetlerinizi yeniden keşfediyorsunuz.
Yılda dört kez yeni bir gardıroba sahip olmak gibi. Sakladığınız o paltoyu çıkarıyorsunuz ve yeni gibi geliyor, unuttuğunuz o elbise yeniden yeni oluyor. Havanın yıl boyunca çok fazla değişmediği yerlerde yaşayanlar için kıyafetlerinizi başka bir şekilde döndürebilirsiniz. Kıyafetlerinizi duruma göre ayırın, günlük kıyafetleri bir bölüme, özel günler için kıyafetleri başka bir bölüme veya kullanım sıklığına göre ayırın. Her hafta giydikleriniz daha erişilebilir, nadiren giydikleriniz daha gizlidir. Önemli olan sizin için işe yarayan bir sisteme sahip olmaktır. İpucu on. Organizasyonu günlük rutininizin doğal bir parçası haline getirin. Ve son ipucuna geldik ki aslında en önemlisi. Tüm bu düzenleme onu hayatınızın doğal bir parçası haline getirmezseniz işe yaramaz. Düzenleme, yılda bir kez yaptığınız sıkıcı bir iş olmaktan çıkmalı ve diş fırçalamak veya yemek pişirmek gibi rutininizin bir parçası haline gelmeli. Ve size bunu basit ve zahmetsiz bir şekilde nasıl yapacağınızı öğreteceğim. İlk olarak düzenleme hakkındaki zihniyetinizi değiştirin. Bunu sıkıcı bir zorunluluk olarak değil, kendinize verdiğiniz bir hediye olarak düşünün. Düzenli bir gardırobunuz olduğunda her sabah zaman kazanırsınız, kendinizi daha iyi hissedersiniz, eşyalarınıza daha iyi bakarsınız. Bu bir öz sevgi eylemidir. İkinci olarak küçük zaferleri kutlayın. Her şeyi bir hafta boyunca düzenli tutmayı başardınız mı? Bu takdiri hak ediyor. Yıllardır sakladığınız o kıyafetten kurtulmayı başardınız mı? Cesaretliydiniz. Her küçük adım önemlidir ve değer görmeyi hak eder. Üçüncüsü, kendinize çok sert davranmayın. Bir gün eve yorgun gelip kıyafetlerinizi sandalyede bırakırsanız sorun değil, dünyanın sonu değil. Ertesi gün onları kaldırıp yerlerine yerleştiriyorsunuz ve hepsi bu. Önemli olan bunun bir alışkanlık haline gelmemesi. Dördüncüsü, bu yöntemi birlikte yaşadığınız insanlara öğretin. Evdeki herkes alanını aynı şekilde düzenlerse düzeni korumak daha kolay olur. Hatta neşeli bir müzik açıp herkesin kendi alanını toparladığı bir aile düzenleme günü bile düzenleyebilirsiniz. Beşincisi, bunu neden yaptığınızı her zaman hatırlayın. Kimseyi etkilemek için değil, dergilere layık bir gardıroba sahip olmak için değil, hayatınızı kolaylaştırmak, sevdiğiniz şeylere daha fazla zaman ayırmak, kendi evinizde iyi hissetmek için. Bunu hatırladığınızda düzeni korumak çok daha kolay hale gelir. Ve son olarak bu süreçte sabırlı olun. İlk başta her şeyi doğru yere koymayı hatırlamak zor görünebilir. Ancak birkaç hafta içinde otomatik hale gelir.
Bunu düşünmenize bile gerek kalmayacak, bunu doğal bir şekilde yapacaksınız. Araba kullanmayı öğrenmeye benziyor. İlk başta her hareketi düşünüyorsunuz ama sonra o kadar doğal hale geliyor ki yaptığınızı bile fark etmiyorsunuz. Bitirmeden önce size önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, basit ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Rutininizi pratik ve ekonomik bir şekilde dönüştürmek için göz atmaya değer. Peki, otuz dakikalık yöntemi beğendiniz mi? Gardırobunuzu düzenlemenin çok da zor olmadığını gördünüz değil mi? Size verdiğim bu on ipucuyla zaman kaybetmeden veya strese girmeden gardırobunuzu her zaman düzenli tutmak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olacaksınız. Ve en güzeli, artık ihtiyacınız olmayan veya aynısının aynısı olan şeyleri almayacağınız için para tasarrufu yapacaksınız. Kıyafetlerinize daha iyi bakacaksınız ve çok daha uzun süre dayanacaklar. Sabahları ne giyeceğinizi seçmek için yarım saat harcamayacağınız için daha fazla zamanınız olacak. Ve gardırobunuzu açıp her şeyin düzgünce düzenlenmiş olduğunu, her şeyin yerli yerinde olduğunu gördüğünüzde kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Şimdi sizden şunu öğrenmek istiyorum. Bu ipuçlarından hangisini önce uygulamaya koyacaksınız? Yorumlarda bana bildirin. Ve eğer henüz kanala abone değilseniz hemen abone olun ve zili etkinleştirin. Böylece bir sonraki videoları kaçırmayın. Her zaman bunun gibi gerçekten işe yarayan ve hayatınızı kolaylaştıran pratik ipuçları getiriyorum. Bu videoyu gardırobunu düzenlemesi gereken arkadaşınızla veya aile üyenizle paylaşın. Eminim size teşekkür edeceklerdir. Ve unutmayın, düzen mükemmellikle ilgili değil, işlevsellikle ilgilidir. Sizin için işe yarayan ve sizi mutlu eden bir rutin oluşturmakla ilgilidir. Bu yüzden pes etmeyin, bugün otuz dakikalık yöntemle başlayın ve farkı göreceksiniz. Kocaman sarılıyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.